Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yılbaşı çiçeklerimizin böyle pıtır pıtır coşup tomurcuk verip çiçek açması için neler yapmalıyız? Aslında bununla ilgili videomun devamı daha uzun ve daha anlatımlı, ee, videosu şu anda Renkli El İşi Dünyası kanalımda sevgili arkadaşlarım. Sizin de böyle, e, Kasım ayında bol bol tomurcuk verip yılbaşı çiçekleriniz çiçek açsın istiyorsanız, e, videomda söylediğim bütün uygulamaları yapın arkadaşlar. Öncelikle çiçeğinizi soğuk ve serin yerde tutunuz. Haftada bir kere su veriniz. Işık ve güneş alan bir yerde dursun. Ayrıca, e, şekerli su ve çay. Bununla ilgili ve birçok, e, vitaminle ilgili videolarım şu anda yayında. Renkli El İşi Dünyası kanalımda sevgili arkadaşlarım. Sizleri oraya bekliyorum.